Dışarıdan süt tozu asla gelmeyecek. Kendimiz kendimiz fazlası varsa dünyaya satacağız. Esnaf diyor ki biz sahipsiziz. Sizin sahibiniz, sizin hakkınızı, hukukunuzu var. Onun adı Bay Kemal. Çiftçinin ve esnafın bankalardan, Esnaf Kefalet Kooperatifinden, Tarım Kredi Kooperatifinden aldıkları faizleri s**eyiz. Size öyle bir özgürlük alanı vereceğim ki en rahat Bay Kemal'siniz. Sonuna kadar kimse kılınıza bile dokunmayacak. Kimse. Ve Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin öğretmen yapacağız. 100 bin öğretmen. Bunu bilmenizi isterim. Köyü yeniden kaldıracağız. Yeniden göreceksiniz. Göreceksiniz. En geç 2 yıl içerisinde, en geç 2 yıl içerisinde Suriyeli kardeşlerimizin tamamını, Afgan kardeşlerimizin tamamını yapacağız.